Tekneler onarılıyor, ağlar örülüyor. Balıkçılar bu sezonda vira bismillah demek için gün sayıyor.
Oraya baksın geçti, alt takılıyor, ne oldu gelmiyor.
Çift. Daha büyük iğnelerden ha. Al al.
Yaklaştık zaten, bizim son hazırlıklarımız. E, tayfalarımız nasip olursa geliyorlar. Hazırlayacağız yani, tekneye koyacağız ağlarımızı. Biz eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. E, tayfalarımız geldikten sonra hep beraber el birliğiyle tekneye koyacağız. Eksikleri tam manasıyla tamamlayıp vira bismillah deyip denize açılacağız nasip olursa. Bu bir Eylül palamut sezonu.
Palamut işaretleri çaparıyla yani oltayla tutulup bize başlangıcı bize haber veren şey. Zaman bu zaman. Ama bu sene batıda değil doğuda o işaretleri gözüküyor palamutun. Hamsi de olacak. Efendime söyleyeyim lüfer çinekop olacak. Bol olacak inşallah. Palamut biraz nazlı gözüküyor ama hiç de belli olmaz. Biz çok daha evvelki yıllarda Eylül'ün yirmisine kadar bekledik. Hiç olmadı olmadı. Eylül'ün yirmisinden sonra dağ taş palamut oldu. Bu kolay değil tabii. Bunu örmek. Biz buna Rumlardan alıştık, büyüklerimiz. Büyüklerimizden biz alıştık. Devam ediyoruz. Eylül birde Allah nasip ederse rast gelir inşallah tüm ümmeti Muhammed balıkçıya. Hep beraber hareket edeceğiz. Denize çıkacağız işte.
İşte ağların mantar yakasını dikiyoruz. Hazırlık yapıyoruz. Ağları hazırlamaya çalışıyoruz. Yeni, yeniden tamir yapılıyor ağlar. Sezon hazırlık diye. Bir hafta falan var. Bir hafta sonra kısmetse denize çıkacağız. Hamsiyle başlayacağız. Şu an hamsi gözüküyor. Başka bir denizde balık yok. Palamut, palamut çok az gibi gözüküyor ama tabii havalar estiğinden daha tam olarak belli değil. Denize çıkacağız ve göreceğiz. Herkese hayırlısı olmasını diliyorum. Sezon iyi geçmesini diliyorum. Her şey hazır. Bir ağlarımız kaldı. Onları da hazırlayıp işte bir hafta içinde kısmetse denize çıkacağız. Mesela biz geçen sene denize çıkmadık. E, bu sene denize çıkacağız. Allah kısmet ederse ne verirse onu tutacağız.
Ayın birine kadar hazırlıklarımızı yetiştirmeye çalışıyoruz. E, bu sene yoğun bir hamsi beklentimiz var yani. Evet, Karadeniz bölgemizde. Palamut da olacak inşallah. Bir bayram geliyormuş gibi işte hazırlık, devamlı yaptığımız iş sezondan sezona. Yani bir nevi bizim bir işimizin başlangıcı işte, ekmek parası. Vallahi biz inşallah otuz biri gecesi on ikide vira bismillah diyeceğiz. E, bütün balıkçı camiasına bol bereketli bir kazanç diyeceğiz bu sezon.
Şuradaki tepe tepe şeyleri sayarak yaşlarını. Yeni balıkçılık sezonumuzun balıkçılara hayırlı olmasını diliyoruz. Umarım bol bereketli bir balıkçılık sezonu gerçekleşir. E, tabii iyi bir balıkçılık sezonu olması için işte balıkların üreme periyotlarının, e, üremelerinin başarılı olması lazım. Bu tabii ki hava ve deniz şartlarının uygun olmasına bağlı. Eğer önümüzdeki balıkçılık sezonunda bol balık olursa bu bize üremenin başarılı olduğunu gösterir. Tabii e, dünyada da olduğu gibi e, son yıllarda ülkemiz balık stoklarında da bir azalma var. E, balıkçıların aşırı avlanması, deniz kirliliği, müsilaj gibi olaylar yaşıyoruz. Bunlar balıkçılığı ve balık stoklarını olumsuz etkilemekte. E, alınan, son yıllarda alınan balıkçılık e, kuralları, avcılıkta kota uygulamaların gelmesi nispeten e, balıkların tekrar kendini yenileyebildiğini de göstermekte.
E, balıkçılıkta e, avcılık kotası çok önemli. Mutlaka balıkçılar uygun bir oranda avcılık yapabildiği gibi kendi neslini devam edebilecek balıkların denizde kalması ve onların da üremesini gerçekleştirmesi lazım. Bu anlamda biz e, uluslararası sözleşmelerle, uluslararası komisyonlarla bazı balık türlerinde orkinos, kılıç, e, tulina gibi, kalkan gibi türlerde avcılık kotası uygulaması yapıyorduk. Fakat e, ülkemiz için en önemli balıkçılık kaynağı hamsi olduğu için hamside de avcılık kota uygulaması geçen yıl geldi ve balıkçılar bu kurala e, gayet uygun hareket ediyorlar. Balıkçılığı gerçekleştiriyorlar. E, balıkçılar e, balıkçılık kurallarına uyulduğu takdirde mutlaka bu denizlerimize olumlu bir şekilde yansıma yapılacaktır. Yasa dışı, kural dışı avcılığın olmaması lazım. Kurallara uyulması gerekiyor. İklim değişikliğinin balıklar üzerine etkisi var. E, balıklar belli bir sıcakta yaşama toleransı gösteriyor. Eğer su sıcakları artarsa e, o bölgeyi terk etme eğilimi gez, e, göstermekte. Genellikle balıkların artık güneyden kuzeye doğru göç ettiğini görmekteyiz. Birçok Akdeniz'de bulunan tür Karadeniz'e doğru göç et, e, etmekte. Aynı şekilde dünya denizlerinde de o bölgede bulunmayan balıkların geldiği, avcılığın gerçekleştiği görünmekte. Artık balıklar daha yaşanabilir e, sıcaklıklara doğru kayma eğiliminde. Bizim bölgemiz için e, göçmen balıklar çok önemli. Özellikle palamut, lüfer, hamsi gibi, istavrit gibi balıklar göçmen balıklardır. Ve bunlar üreme için Karadeniz bölgesine gelirler. Karadeniz'de üreme gerçekleştirdikten sonra bölgeyi terk ederek Ege Denizi'ne doğru geçer. Ve avcılığımız bu esnada Eylül ayı itibarıyla yoğun bir şekilde gerçekleştirir. Biz su sıcaklıklarına veya iklim değişiklik etkisine bakarak balıkçılık sezonlarımızı biraz kaydırdığımızda e, o balıklar yani bölgemizi terk etmiş olabilir. Balıkçı mağduriyeti yaşayabiliriz. Ama e, zamanla aslında e, bir Eylül'de başlayan balıkçılık sezonunun normal olarak on beş Eylül'de tam rentable olarak e, başladığını görmek istiyoruz. Ufak tefek kaydırmalar olabilir ama bir aylık kaydırma biraz fazla.